Bir TikTok yayını, kadın bir güzellik uzmanı, canlı yayın sırasında infaz edildi. Evet, bu gerçek. 13 Mayıs 2025. Meksika'nın Zapopan kentinde yaşayan 23 yaşındaki Valeria Marquez, TikTok'ta canlı yayındaydı. Yayında saç ürünlerinden, güzellik önerilerinden bahsediyordu. Her şey normal görünüyordu. Ta ki bir ses duyulana kadar. Valeria yayında endişeyle başını çevirdi. "They are coming." Yani geliyorlar dedi. Ardından ekran sarsıldı ve 3 el silah sesi duyuldu. Kameranın yayını devam etti. Ama Valeria artık yoktu. Canlı yayın sırasında onu göğsünden ve başından vuran ve yüzü bir maskeyle kapatılmış olduğu iddia edilen bir teslimatçı tarafından salonunda vuruldu. Canlı yayın sırasında daha önce Marquez, güvenliğiyle ilgili endişelerini dile getirdi. Öldürüldükten birkaç saniye sonra Marquez'in telefonu alındı ve canlı yayın bir çalışan tarafından durduruldu. Jalisco savcılığı, suç anında güzellik salonunun dışında iki adamın bulunduğunu ve daha sonra kaçtığını belirtti. Valeria Marquez genç bir girişimciydi. Güzellik uzmanıydı ve kendi kuaför salonunu işletiyordu. Aynı zamanda 200 binin üzerinde TikTok takipçisi vardı. Takipçileri onu neşeli, cesur ve kendine güvenen biri olarak tanıyordu. Cinayetle ilgili soruşturma başlatıldı. Polis yayındaki görüntüleri inceledi. Kimliği belirsiz bir kişi kaskla salona girip Valeria'yı vurdu. Olay yerinden hiçbir şey alınmamıştı. Bu bir hırsızlık değildi. Bu doğrudan bir suikasttı. Aile, Valeria'nın tehdit edildiğini söyledi. Fakat somut bir şüpheli yakalanmadı. Cinayetin ardından sosyal medya ayağa kalktı. TikTok, Instagram, X ve Facebook'ta binlerce paylaşım yapıldı. Kadınlar, influencerlar ve aktivistler tek bir etikette birleşti. JusticeForValeria. Canlı yayında vurulan bir kadını unutmayacağız mesajları yayıldı. Ancak olayın üzerinden haftalar geçmesine rağmen hala resmi bir açıklama yapılmadı. Valeria'nın TikTok hesabı artık anı sayfası gibi. O günkü yayın binlerce kez indirildi, milyonlarca kez izlendi. Ama cevap hala yok. Bu sadece bir kadın cinayeti değil. Bu, ekrana yansıyan gerçek bir infaz. Ve dünya hala sessiz.